Ben Milli Eğitim Bakanıyım. İsmim Ziya Selçuk. Sınava hazırlandığınızın, çok yoğun olduğunuzun farkındayım. Çok da vaktinizi almadan sizin için önemli olduğunu düşündüğüm birkaç mühim şeyden bahsetmek istiyorum. E B A'yı zaten bildiğinizi düşünüyorum. Biz orayı sizin için yeniledik. Türkiye'nin en iyi ders anlatan öğretmenlerinden bazılarına dedik ki, gelin bize konuların tamamını en etkili, en anlaşılır biçimde anlatın. Gençler bir de sizden dinlesinler bu dersleri. E B A'da bu öğretmenlerin anlattığı konu anlatım videoları sizi bekliyor. Lütfen açın ve izleyin. E B A'daki yeniliklerle size müthiş bir yol haritası çiziyoruz. Örneğin bir akademik destek ürünü var. Bu akademik destek ürünü ile sistem önce senin hedefini öğreniyor. Senin hedefine ulaşman için sana bir strateji seçtiriyor. Diyor ki ya sıfırdan konuları dinleyerek çalış, ya eksiklerini soru çözüp konu anlatımlı videolara giderek tamamla. Ya da ben tamamım diyorsan sadece soru çözerek ilerle. Hangisini tercih edersen. Sen çalışırken o senin anlamadığın geçmiş konuları tespit ediyor. Anlatım videosunun tam da senin anlamadığın yerdeki parçasına geri gönderiyor. Ve senin eksik konu bırakmadan yolculuğunu tamamlamanı sağlıyor. Belirlediğin hedefe ne kadar yaklaştığını, Türkiye genelindeki durumunu deneme sınavlarıyla sana gösteriyor. Yani bunu şöyle düşün. Türkiye'nin en iyi hocaları, büyük bir akademik kadro, yüzlerce kaynak kitap, binlerce soru, istediğin kadar tekrar edebileceğin özel ders. Hepsi senin için, senin yolculuğun için bir araya gelmiş gibi. Bu da elinin altında. Hem bilgisayarında hem cep telefonunda sadece E B A'ya girerek akademik destek ürününe ulaşabiliyorsun. Diğer yenilikleri de siz keşfedin. Evet, çok vaktinizi aldım, gidiyorum. Ama E B A'ya da bekliyorum. Güzel günleriniz olsun.